Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte penaltı oyunu oynayacağız. Oyunumuz şöyle. İlk önce karşıdaki kişi bize top atmaya çalışıyor. Bunlardan birine girmek zorunda. Ben de ortada duracağım. Ve bu, bu o yüzden de üç puan olacak. Hem bundan bir tane hem de ben varım. Yanlarda bun ve bu bir puan olacak.
Peki Orhan,
Ama yine de ben kurtarmaya çalışacağım.
üç tane kalemiz var. Ortadaki üç puan daha zor atılacağı için diğerlerine bir puan dedin. Toplarımız burada on tane. iki, dört, altı, sekiz, on. Ee, daha sonra da ben kaleye geçeceğim. Sen atacaksın. Tamam mı? Oyunumuz bu şekilde. Başlıyoruz. Evet. üç puanı aldım. Diğer top geliyor.
Yok.
Direkten. Güzel.
Nasıl girdiyse artık o.
Evet. Hadi bakalım.